Aralarında asal sayıların çarpımının oluşturduğu sayıya bölünebilme. Şimdiye kadar 2 ile 3 ile 4, daha sonra 5, 8, 9, 11, 10 ile bölünebilmeyi vermiştik. Bunların dışındaki sayılar için de şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Verilen sayıyı aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde yazmaya çalışıyorsunuz. Örneğin 30 sayısı 3 ve 10'un çarpımı. O zaman 30 sayısı 3'e ve 10'a tam bölünür diyorsunuz. Ya da 30 ile 3 ve 10 ile bölünen bir sayı 30'la da tam bölünür diyorum. Örneğin 6 ile tam bölünüyorsa bir sayı 2 ile 3, 2 ve 3 ile de tam bölünmeli. 15 ile tam bölünüyorsa 3 ve 5 ile, 36 ile tam bölünüyorsa 4 ve 9'a, 45'e tam bölünüyorsa 9 ve 5'e, 33'e tam bölünüyorsa 3 ve 11'e tam bölünmeli. Aynı şekilde 99'a tam bölünüyorsa 9'a ve 11'e tam bölünmeli. 4 basamaklı 2A7B sayısı 30 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerleri bulun demiş. 30'a tam bölünüyorsa bir sayı 30 ile bölünebilme kuralı görmemiştim. Rakamları aralarında asal iki sayının çarpımı şeklinde yazmam lazım 30'u. O da 3 ve 10. Bu sayı 10'a tam bölünüyorsa önce birler basamağından başlıyorduk. 10'a tam bölünüyorsa B sayısı kesinlikle 0. Yani benim sayım 2, 7, 2A, 7, 0 olacak. Şimdi bu sayının 3 ile tam bölündüğünü söylüyor. 3 ile bölünebilme kuralı rakamların toplamı 3'ün katı olacaktı. 2 artı A artı 7 3'ün katı olmalı. 9 artı A 3'ün katı. 9 zaten 3'ün katı olan bir sayı. A 0 olabilir, 3 olabilir, 6 olabilir, bir de 9 olabilir. A'nın alabileceği değerleri bulun demiş. 0, 3, 6, 9 olacak. Rakamları farklı 4 basamaklı 3A 2B sayısı 36 ile bölümünden kalan 3'tür diyor. Buna göre A'nın alabileceği değerleri bulun demiş. 36'ya bölünebilmesi için 9'a ve 4'e tam bölünmesi gerekiyor. Kalan 3 dediği için 3'ün 4 ile bölümünden kalan 3, yani 4 ile bölündüğünde 3 kalanı verecek. 3'ün 9 ile bölümünden kalan yine 3 olduğu için 9 ile bölündüğünde de kalan 3 olmalı. O zaman diyorum ki 3A 2B sayısı için 4'e bölümünden kalan 3, 9 ile bölümünden kalan yine 3 olmalı. 4 ile bölümünden kalanı için şunu söylüyorduk. Son iki basamak 4'ün katı olacaktı. Burada kalan 3 dediği için 4 ile bölümünden kalan 3 olmalı bu sayının. 24'ün tam katı 3 eklesem 23, 24 var 3 ekledim 27, 28 var 3 eklersem 31 yapıyor. Olmuyor. O zaman iki farklı sayı var.
Şimdi burada rakamları farklı dediği için 3 zaten kullanılmış. B'yi 3 alamam. O zaman B kesinlikle 7 olacak. Benim sayım 3A 2 7'ye dönüştü. Şimdi bu sayının 9 ile bölümünden kalanı da 3 olacak. 4 ile bölünmeyi yaptık. 9 ile bölünebilme rakamları toplamı 9'un katı olacaktı. 3A, 2 ve 7'nin toplamı 9'un katı olan bir sayıdan 3 tane fazla olmalı. Düzenlersem 12 artı A 9'un katı olan bir sayıdan 3 fazla olmalı. 3'ü karşıya atsam 9 eşit 9 artı A eşittir 9'un katı. 9 zaten 9'un katı. A yerine 0 ya da 9 yazabilirim. Alabileceği değerleri bul demiş. 0 ya da 9 olacak diyoruz. 4 basamaklı 7A 1B sayısı için 45 ile bölümünden kalan 12 demiş. Buna göre A'nın alabileceği değerleri bulun demiş. Bir önceki sorunun aynısı aslında. 45'e bölündüğünde kalan 12 diyor. 45'e bölünme kuralı yok. 45'e bölünüyorsa 9'a ve 5'e bölünmeli. Kalan 12 dediği için 12'yi 9'a böldüm. Kalan 3. Yani 9'a böldüğümde 3 kalanı vermeli. 12'yi 5'e böldük. Kalan 2. O zaman 5 ile bölümünden kalan da 2 olmalı. Şimdi 7A1B sayısı için önce birler basamağını bulacağım bölünme kuralına bakıyorum. O da 5 ile bölünme. Kalan 2 olacakmış. Bir sayının 5 ile bölünebilmesi için son basamağı 0 ya da 5 olması lazım. Kalan 2 dediği için ikisine de 2 ekliyorum. B sayısı ya 2 ya da 7 olacakmış. 4 basamaklı diyor, farklı falan demiyor. O zaman iki tane sayı oluştu. Bir tanesi 7A1 2. İkinci sayımda 7A1 7 olacak. Şimdi 9 ile bölümünden kalanın 3 olması lazım. 9 ile bölünebilme kuralı için de şunu uyguluyorduk. Rakamları toplamı 9'un katı olmalıydı. 7, 1, 2 ve A'nın toplamı 9'un katı olan bir sayıdan 3 tane fazla olacak. Çünkü kalan 3. Düzenlersem 10 artı A 9'un katı olan bir sayıdan 3 tane fazla olmalı. 3'ü karşıya atıyorum. 7 artı A eşittir 9'un katı. Bu ifadenin 9'a tam bölünebilmesi için A 2 olmalı. Aynı şekilde bu sayı için rakamları toplamı 7, 7, 1 ve A'nın toplamı 9'un katından 3 tane fazla olmalı. Düzenlersem 15 artı A eşittir 9'un katı olan bir sayıdan 3 fazla. 3'ü karşıya atıyorum. 12 artı A 9'un katı. Bu ifadenin 9'un katı olabilmesi için A 6 olmalı. A'nın alabileceği değerleri sormuş. A ya 2 olacak ya da 6 olacak.
Bir A doğal sayısı 5 ile bölündüğünde bölüm B kalan 1, B sayısı 3 ile bölündüğünde kalan 2'dir. A sayısı 5 ile bölündüğünde bölüm B kalan 1, B sayısı 3 ile bölündüğünde bölümü bilmiyorum x kalan 2. Buna göre A sayısının 15 ile bölümünden kalanını bulun demiş. Ben A sayısını 5 ile B'nin çarpımı yani 5B artı 1 şeklinde, B sayısını da 3 ile x'in çarpımı yani 3x artı 2 şeklinde yazabilirim. B gördüğüm yere 3x artı 2 yazsam A eşittir 5 çarpı 3x artı 2 artı 1. Düzenlersem A sayısı 15x artı 11 olacak. 15 ile bölümünden kalanı sormuş. Bunu 15'e bölsem kalan 0, burayı 15'e bölsem 11. 0 ile 11'in toplamından kalan 11 olacak. 3 basamaklı 4AB doğal sayısı 30 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Bu sayının 30'a tam bölünebilmesi için aralarında asal 2 çarpan yazıyorum. 3 ve 10. 3 ve 10'a tam bölünmesi gerekiyor. Bir sayının 10'a tam bölünmesi için birler basamağının 0 olması lazım. Yani benim sayım 4A 0'a dönüştü. 3 ile de tam bölünebildiğini söylüyor. 3 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 4A ve 0'ın toplamı 3'ün katı olmalıydı. Düzenlersem 4 artı A 3'ün katı olmalı. 3'ün katı olabilmesi için A yerine 2, 5 ve 8 yazabilirim. Rakamları farklı dememiş. A'nın alabileceği değerler toplamı 2, 5 ve 8'in toplamı yani 15 olmalı. Cevabımız Bursa. Rakamları farklı 4 basamaklı A, 5, 3, B sayısı 45 ile tam bölünmektedir diyor. Buna göre A kaçtır diyor. 45'i aralarında asal olacak şekilde iki sayının çarpımı şeklinde yazmam lazım. 9 ve 5 olabilir diyorum. 9'a ve 5'e tam bölündüğünü söylüyor. Şimdi bu sayının 5 ile bölünebilmesi için önce birler basamağından başlıyordum. Birler basamağını veren bölme işlemi de 5'ti. 5 ile tam bölünebilmesi için B'nin 5 ya da 0 olması gerekiyor. Rakamları farklı demiş bana. O yüzden B'yi 5 alamam. Benim sayım A 5, 3, 0'a dönüştü. Şimdi 9'a da tam bölünmesi lazım 45'e tam bölünmesi için. 9'a bölünebilme kuralı rakamları toplamı A, 5 ve 3'ün toplamı 9'un katı olmalıydı. Düzenlersem A artı 8 9'un katı olmalı. Bu ifadenin 9'un katı olabilmesi için A'nın 1 olması gerekiyor. Yani A şıkkı olacak.
3 basamaklı K3M sayısı için 36 ile bölümünden kalan 2 diyor. K'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diye sormuş bize. Şimdi bu sayının 36 ile bölünebilmesi için 36 ile bölünebilme kuralı bilmiyorum. 36'yı aralarında asal olan iki sayının çarpımı şeklinde yazmam gerekiyor. 9 ve 4 diyebilirim. Kalan 2 olduğu için 2'yi 4'e bölsem 4 ile bölümünden kalan 2. 9 ile bölümünden kalan 2'yi 9'a bölsem yine 2 olacak. Yani K3M sayısı 4'e bölündüğünde 2 kalanı, 9'a bölündüğünde yine 2 kalanı vermeli. 4 ile bölünebilme kuralı son 2 basamaklı, yani 3n. 4'e bölündüğünde 2 kalanı verecek. 30'lu bir sayı burası. 30'dan önce 4'ün katı 28 var. 2 eklesem 30 olur. Yani 30'un 4 ile bölümünden kalan 2. 4 ekledim 34, 4 ekledim 38. O zaman m sayısı 0, 4 ve 8 olabilir. 3 tane sayı oluştu. Bir tanesi için K3 0, diğeri K3 4, son olarak K3 8. Şimdi bu sayının 9 ile bölümünden kalan da 2, 4 ile bölünebilme kuralını uyguladık. 9 ile bölümünden kalanın 2 olabilmesi için rakamları toplamı K ve 3'ün toplamı 9'un katından 2 fazla olmalı. 2'yi karşıya atsam K artı 1 9'un katı olmalı. Buradan K eşittir 8. Aynı şekilde K, 3 ve 4'ün toplamı 9'un katından 2 fazla olmalı. Toplarsam 7 artı K 9'un katından 2 fazla. 2'yi karşıya atıyorum. 5 artı K 9'un katı olmalı. Buradan K eşittir 4 olacak. 3, 8 ve K'nın toplamı yine 9'un katından 2 fazla olmalı. Düzenlersem 11 artı K eşittir 9'un katından 2 fazla. 2'yi karşıya atsam 9 artı K 9'un katı olmalı. 9 zaten 9'un tam katı. O zaman K 0 ya da 9 olabilir. K'nın alabileceği kaç farklı değer var diyor. 8, 4, 0 ve 9. Yani toplamda 4 tane değerimiz var. Cevabımız Denizli olacak.
4 basamaklı 3A 2B sayısının 30 ile bölümünden kalan 15 demiş. Buna göre A artı B toplamının alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş bana. 30 ile bölünebilme kuralı yok. Aralarında asal olacak şekilde iki sayının çarpımı şeklinde yazmam lazım. 3 ve 10 olacak. Kalan 15 demiş. Eğer kalan veriyorsa bu sayıları teker teker bölüyordum. 15'i 10'a bölsem kalan 5. 15'i 3'e bölsem kalan 0 olacak. Yani 10 ile bölümünden kalan 5, 3 ile bölümünden kalan 0 olmalı. 10 ile bölümünden kalan 5 ise bu sayının birler basamağı 5 olmak zorunda. Yani benim sayım 3A 2 5'e dönüştü. Şimdi 10 ile bölünebilmeyi uyguladık. Geriye 3 ile bölünebilme kaldı. 3 ile bölünebilme kuralı rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. 3, A, 2 ve 5'in toplamı 3'ün katı olmalı. Düzenlersem 10 artı A 3'ün katı olmalı. Bu ifadenin 3'ün katı olabilmesi için en yakın sayı 12, yani A 2 olabilir. 3 fazlası 5, 3 fazlası 8 olabilir diyorum. A artı B'nin en büyük değerini sormuş. B'yi zaten 5 olarak bulduk. A için yazabileceğim en büyük değer de 8. İkisinin toplamını sormuş. 8 artı 5, 13 olacak. Cevabımız Bursa. 1x doğal sayısı 4 ile bölündüğünde bölüm y kalan 2 diyor. X'i 4'e bölüyormuşuz. Bölüm y kalan da 2 oluyormuş. Y'yi 6'ya böldüğümüzde kalan 3 demiş. Burayı vermemiş. Buraya da z diyelim. X sayısının 24 ile bölümünden kalanını istemiş. Ben x sayısını 4 ile y'nin çarpımı yani 4y artı kalan 2 olarak yazabilirim. Y'yi de 6 ve z'nin çarpımı 6z artı kalan 3 olarak yazabilirim. Y yerine 6z artı 3 yazsam burada x eşittir 4 çarpı 6z artı 3 artı 2. Düzenlersem 24z artı 12 artı 2'den 14 olacak x sayısı. X'in 24 ile bölümünden kalanını istiyor. 24z'yi 24'e bölsem kalan 0 çünkü 24'ün tam katı. 24 çarpı z. 14'ü 24'e bölsem kalan kendisi yani 14 olacak. 14 ile 0'ın toplamından cevabımız 14 olmalı diyoruz.
Bir kırtasiyeci tanesi 45 TL'den belirli sayıda defter satın alıyor. Kendisine verilen faturada ödenen miktarın ilk ve son rakamları silik çıktığı için bu faturanın yalnızca .57 nokta biçiminde 4 basamaklı bir sayı olduğunu okuyabiliyor. Kırtasiyecinin tek sayıda defter aldığı bilindiğine göre silik çıkan iki rakamın çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi bu sayı 45'in tam katı olmalı. Yani 45'e tam bölünmeli. 45'e bölünebilme kuralı yok. 45'e bölünebilmesi için 9'a ve 5'e tam bölünmeli. Önce birler basamağını bulacağım bölme işlemi, yani 5'i kullanıyorum. A 57 B sayısı olarak yazayım ben bunu. 5'e tam bölünebilmesi için B'nin 0 ya da 5 olması gerekiyordu. Şimdi soruda bana kırtasiyecinin tek sayıda defter aldığını söylemiş. 45 bir tek sayı, tek sayıyla çarparsam tekle tekin çarpımı tek olmak zorunda. O yüzden B 0 olamaz. Benim sayım A 5, 7, 5 olacak. Bunu biliyorum. Şimdi 5 ile bölünebilme kuralını uyguladım. Bir de 9 ile bölünebilme kuralını uygulamam lazım. Bu sayının 9'a tam bölünmesi için rakamları toplamı 9'un katı olmalıydı. A artı 5 artı 7 artı 5. 9'un tam katı olmalı diyorum. 17 artı A 9'un katı olmalı. Buradan A yalnızca 1 olabilir. 17 ile 1'in toplamından 18. O zaman bu adamın ödediği toplam fatura 1575 lira olacak. Silik çıkan iki rakamın çarpımını sormuş bana. Silik çıkan rakamlar A1, B de 5. Benden A çarpı B'yi istiyordu. A çarpı B 1 çarpı 5'ten 5 olacak. Yani cevabım Adana.